Üç kaşık tatlı yapıyoruz. üç tane yumurta, üç tane üç kaşık irmik, üç kaşık tatlısı yapıyoruz. üç tane şeker, üç tane un, üç tane yağ, çiçek yağı, bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu, üç tane süt, üç kaşık süt. Bu kadar. Çırpıyoruz fırına. Tatlımız hazır. Şöyle kürdanla olmuş mu bakıyoruz. Eğer olmamışsa pişmesi gerekiyor. Sonra bunun şöyle kesiyoruz. Şöyle uzunlama. üç kaşık tatlısı. Alevi gittikten sonra hafif ılık. Ben bunun ölçülerini üç misli yaptım. Akşama misafirimiz gelecek. O yüzden yetmeyeceğini düşünerek, bir de çekimlerde çok yanlışlık yapılıyor. Mecbur kaldım tekrar etmeye. Şimdi sütünü veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şekerle sütü karıştırıyoruz. Ölçüsü üç su bardağı süt. Hemen sünger gibi çekiyor zaten. Çok beğenerek yiyeceksiniz. Hemen çekecek zaten. Şöyle. Gördüğünüz gibi hemen çekiyor. Ve üstüne şöyle fındık koyabilirsiniz. Fındık. Şimdi almayı denesek. Ama alamayacağım çünkü üç kaşık tatlımız hazır. Ve gayet güzel olmuş. Bakar mısınız? Afiyet olsun. Ramazan'da çok hafif, çok güzel. Afiyet olsun.